Ardahan'da simental ırkı bir ineğin bir süre önce dördüz buzağı doğurduğu işletmede aynı ırk başka bir inek ikiz buzağı doğumu gerçekleştirdi. Kent merkezine bağlı Tepesu köyünde besicilik yapan Ayhan Atak'a ait simental ırkı bir ineğin bir süre önce veteriner müdahalesiyle dördüz buzağı doğurmasının ardından bu kez aynı ırktan başka bir inek biri dişi diğeri erkek ikiz buzağı doğurdu. Ayhan Atak'ın ağabeyi Ergin Atak, dördüz buzağının ardından ikiz buzağı sevinci yaşadıklarını söyledi.
Devletimizin büyük bir katkısı oldu.
Evet.
Teşvik bizden oldu, destek ondan oldu.
Evet.
Çok teşekkür ederiz tabii. Örnek olarak memleketimize güzel bir teşvik, hayvan desteklerini de bekliyoruz.
Daha önce doğan dördüz buzağıların küpeleme çalışmasına katılan Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü'ne bağlı Hayvan Sağlığı Şube Müdürü Mesut Şimşek de duruma şaşırdıklarını söyledi. Şimşek, dördüz ve ikiz buzağıların sağlık durumlarının ise gayet iyi olduğunu bildirdi.
Tepesuyu köyünden yetiştiricimizi ziyaret ettik.
Evet.
E, bilindiği üzere dört yüz buzağları vardı. Sağlık durumları ile ilgili hem e, gözlemlerimiz hem de e, yetiştiricimizin şikayetlerini dinledik. dört yüz buzağlama e, yetiştiricimizin e, de bizim de yüzümüzü güldürdü.
Evet.
E, simental ırkı ineklerde bilindiği üzere e, döl verimi e, yüksek olmasına rağmen ikizlik oranı düşük. E, buna rağmen on milyonda bir gözüken bir vaka e, ilimizde gerçekleşti.
Evet. Tamam hocam.
Bu nedenle çok mutluyuz. Aynı işletmede dört yüz buzağlar e, yüzümüzü güldürürken e, bir ineğimiz de ikiz buzağı doğurdu. Buzağlarımızı küpeledik.
Tamam.
E, kayıt altına aldık.
Evet hocam.
Yetiştiricimize gerekli bakım ve beslenme koşulları ile ilgili bilgilendirdik. Her türlü teknik desteğin il müdürlüğümüzce verileceğini belirttik.
Evet hocam.
E, yetiştiricimize bu konuda rahat olmasını, e, hem destekleme hem bakım besleme koşullarında yardımcı olacağımızı beyan ettik.